Daha dün çocuk idik, oynardık abilerde, oynardık abilerde. Az bir yaya yürürdük o patika yollarda, o patika yollarda. Benim türkülerimi belirli geçim dinler, şimdi hayal oldular kara lastikli günler. İlk defa bir elveda der baba cana, dışa kalka gidersin askerliğin çağına. Yoksulluk denen alet ayırdı hepimizi, ne çilelerle yaptık biz askerliğimizi. Çok zoruma giderdi gurbet elinde durmak. Tek hayalimiz vardı evlen yuva kurmak.